Bak dur. <laughs> Bak.
Çocuk dursana ya.
<laughs> Taciz var.
Dört koldan taciz.
Taciz var.
Dört koldan.
<laughs> Çık lan yatağa. İktirme lan adam tipini yapsın. <laughs> Sırtına bindin.
Aa, adam bana takılı kaldı.
<laughs> Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte korku videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün yanımda kimler var? Bugün yanımda dur suratını çekeyim. Bugün yanımda Burak var. Bugün yanımda Umut var. Abim var. Aa, 15
Yankı.
Adam kendini attı amına. Yankı! O ne lan? Yankı var lan. Selamun aleyküm.
Ahmet. Şu an en önemli iş kameraman. Aha kapı açtı, kapı açtı, kapı açtı.
Anneni bir şey yürüyor. Bu ne?
Adam o ne? O ne? Kamerayı çek, kamerayı çek.
Tam bir şey yok lan. Çekiyorum çekiyorum.
Merhaba.
Evet. Cin geldi.
Yürüyen kabuklu.
Üstüme. Evet arkadaşlar şu an arkamda kovalıyor beni, görüyorsunuz arkadaşlar.
Niyetimiz razı gelmek.
Dur selfie modunda çıkıyor mu? Ananı sikeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz kovalanıyorum şu anda. Ananı sikeyim. <laughs>
Bir şey söyleyeyim, tuz muz, üstüne tuz muz atsak buna.
Ne bileyim ben şu an selfie modunda fotoğraf çekiliyorum
Psikolojik değil mi?
Salya.
lavukla. Ananı sikeyim.
Aa.
Ananı sikeyim. Isırıyor.
Aa.
Evet arkadaşlar sizin için bakın izlenme için götümü ısırttım arkadaşlar canavara. <laughs> Yine de filmi %26 kaldı, bitecek.
Aa.
Aa, beyaz orb. Kamerayı kaydını alıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere Burak arkadaşımız şu anda zıplıyor oraya.
Cristiano Ronaldo'nun
Elimde bir şey var şu anda.
Aa.
Kafası sallıyor.
hava topu demek.
Anneni sikeyim!
Evet. Ahmet devam et, Ahmet devam et, Ahmet devam et, Ahmet.
Öldü mü Burak? Aa bu ne?
Evet, evet, öldü, öldü.
Bu ne? Bu ne?
Onu paketlediler.
Selfie modunu aldım koşuyorum.
Kaç birader, kaç.
Arkadaşlar şu anda cinler tarafından kovalanıyoruz. Kaç.
Kaç, paket ettiler.
Ananı avrat. Adam öldü amına. Evet arkadaşlar izlenme için arkadaşımızı cinlere kurban ettik. Gel yanıma abi. Gel yanıma dur. Dur bakayım. Gel. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere ananı sikeyim.
Çek.
Arkamda canavar mı var? Cinayet kardeşimizin vefatı üzerine bir cenaze töreni bugün akşam kılınacaktır.
Kazandığımız parayla lokma döktüreceğiz.
<laughs>
Nasıl atacağım ki bilmiyorum. Nasıl atayım?
Q.
Tamam.
Tamam.
Al iki tane de ben de şey var.
Evet bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ahmet.
Selamun aleyküm.
Şu an en önemli iş kameraman. Aha kapı açtı, kapı açtı, kapı açtı.
Anneni bir şey yürüyor. Bu ne?
Adam o ne? O ne? Kamerayı çek, kamerayı çek, kamerayı çek.
Tam bir şey yok lan.
Merhaba.
Çekiyorum çekiyorum. Evet. Cin geldi.
Yürüyen kabuklu.
Üstüme. Evet arkadaşlar şu an arkamda kovalıyor beni, görüyorsunuz arkadaşlar.
Niyetimiz razı gelmek.
Dur selfie modunda çıkıyor mu? Ananı sikeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz kovalanıyorum şu anda. Ananı sikeyim. <laughs>
Tuz muz, üstüne tuz muz atsak buna.
Ne bileyim ben şu an selfie modunda fotoğraf çekiliyorum
Trajik değil mi?
Hayat.
lavukla. Ananı sikeyim.
Aa.
Ananı sikeyim. Isırıyor.
Aa.
Evet arkadaşlar sizin için bakın izlenme için götümü ısırttım arkadaşlar canavara. <laughs>
Aa.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz üstümüze bu canavarlar yürüyor.
Evet.
İki tane oldu şu anda bu lavuklardan. Evet. Bir de selfie alalım arkadaşlarla.
Gerçekten oldu.
Bakın görüyorsunuz arkadaşlar arkamdalar şu anda. Evet gördüğünüz üzere. Kamerayı kaydını alıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere Burak arkadaşımız şu anda zıplıyor. O selfie modunu aldım koşuyorum.
Bir paketlediler kaç kaç.
Arkadaşlar şu anda cinler tarafından kovalanıyoruz. Kaç.
Kaç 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 paket ettiler.
Ananı avrat. Adam öldü amına. Evet arkadaşlar izlenme için arkadaşımızı cinlere kurban ettik. Gel yanıma abi. Gel yanıma dur. Dur bakayım. Gel.
Çek.
Evet arkadaşlar.
Sürüne sürüne.
<laughs> Sen yaşıyor muydun öldün mü?
Sen sürünüyor muydun lan?
Evet.
Biz öldün sandık seni.
Evet şu an sizi kamera kaydına alıyorum.
Hayır.
Kavga edin arkadaşlar hadi drama. Evet. <laughs>
Ya. Arkadaş dedik bağrımıza bastık.
Nasıl zıplıyoruz?
Terbiyesizler.
Sana lokma parası için para topluyorduk biz de. Bu kısımları uncut edip milletten lokma parası toplayalım.
Ankat edeceğiz. <laughs> Aynen. Milletten para toplayacağız oğlum. Upload to SpookTube.
Daha sonra da uncut version yapacağız.
Let's go. <laughs> Kalk geriye. Aa gör bak nasıl yatıyor. <laughs>
Evet.
Evet. Şimdi o <laughs> en güzel ben yattım.
En güzel yatma challenge.
En iyi ben yatarım.
Kolları açıp yatıyor.
<laughs>
Bu nasıl bir şey?
İsa Mesih tarzında bir uyku şeklimiz var. <laughs> Yatın oğlum artık hadi şımarmayın hadi yatın.
3, 2, evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden bir videoyla karşınızdayız. Yanımda görüyorsunuz Burak var. Bugün Burak'ı hastanede geri dirilttik arkadaşlar. Burak en son hatırlarsınız ki bir önceki bölümde kurban etmiştik.
Evet.
İzlenme için arkadaşımızı satmıştık. Burak nasıl hissediyorsun? Öldüğünden beri nasılsın?
Aslında ölmemiştim, bayılmıştım.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi sizlerle aşağı inelim o zaman.
Kanka bak.
<laughs> Aa yerde bir şey var. Yerde iskelet var. Abi kamera fotoğraf fotoğraf abi. Tamam yeter çok çektim. Ben aldım bunu.
Yani arkadaşlar burada bir şey var. Bir şey geliyor bana.
Ananı sikeyim. Bana yere vuruyor.
Ahmet'i öptüler. Bu sefer aramızdan Ahmet ayrıldı.
Lan bana ne oldu?
Kaldır arkadaşlar.
Aramızdan erken ayrılanlar da bugün Ahmet'i yediler.
<laughs>
Oradan mıydı bir yerden? Eyvah!
Tabii. Ne oldu?
Şurada bir şey var. Adamlar geliyor.
O anını sikeyim kaç. Kaç.
Kamerayı al kafanı sikeyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden bir videoyla karşınızdayız. Yanımda görüyorsunuz Burak var. Bugün Burak'ı hastanede geri dirilttik arkadaşlar. Burak en son hatırlarsınız ki bir önceki bölümde kurban etmiştik.
Evet.
İzlenme için arkadaşımızı satmıştık. Burak nasıl hissediyorsun? Öldüğünden beri nasılsın?
Aslında ölmemiştim, bayılmıştım.
<laughs> Evet sen bayağı zoomlayacaksın, şey yapacaksın şimdi istediğin. Kamera fotoğraf abi. Tamam yeter çok.
Burada bir şey var. Bir şey geliyor bana.
Oğlum bu ne?
Kaçtı.
Ahmet'i
Aramızdan erken ayrılanlar da bugün Ahmet'i yediler. Evet, Umut abiyle yalnız başımıza kaldık.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ya.
Karşımıza.
Allah oldu.
Şurada bir şey var.
Ne oldu?
Adamlar geliyor.
Gördüm.
Kocaman. Beni yok. Bir oluyor.
Aa! Ha. Aa Sarp bizim ek bu. Sarp. Bizim ek bu. <laughs> Ya ben de emot istiyorum amına korum, ben de alacağım. Ne kadar?
Bir gelin bir karşıma geçsenize. Ben intro yapacağım.
Senin ben götüne koyayım. Senin ben götüne koyayım. Gel gel. 13 dolarımız kalmış bir dans edeceğim diye.
<laughs>
Amına kodum çocuğu dans et bari. Çek videoya çek, dans et.
Karşıma gel. Tamam.
Çekin. Çekiyor musun?
T'ye bas.
Bilmiyorum.
Senin ben götüne koyayım, el kol sallayacağım diye kaç 400 dolar harcadı. Amına kodum eşeği. <laughs>
Harcadığım en güzel 400 dolardı. Pişman değilim.
Evin.
Pişman.
Belki makarna falan yapar dedim.
Kol sallıyor. <laughs> Salak. Falan almayı unuttum. Neyse siktir et ya.
Fener kalmam.
Ananı avradını. Aa, ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum. Bir şey bağırdı. Bak bak solda.
Hasan var.
Bu ne? Mikser adam.
<laughs>
Kapatın abi, kapatın lan.
Hayır hayır kapatma, aç geri oğlum, yukarıya geri çıkamayız. Video lazım.
Hayır çıkmayacağız da kapı kapalı dursun.
Bir şey yapmaz ya.
Çekiyor mu?
Niyetimiz mikser adama şunu bir pasta börek atın.
<laughs> Yukarıya çıkarttım.
Kapıyı sıkıyor.
Adamla birlikte çıkıyoruz yukarıya.
Kapıyı.
İçeride kaldı.
Amına koyayım.
İçeride kaldı, içeride. Var ya canavar bir daha asla gelemez korkusundan. Ne olduğunu şaşırdı. <laughs>
Amına koyayım.
Abi adam öyle bir bağırdı ki kulaklığımın dışına çıktı ses ya.
Oğlum canavar resmen canavarı 3 kişi odaya kapatıp tecavüz ettik.
Ah. Ah.
Helal olsun.
Yeni çek çek.
Bunu sikeyim, aklım gitti.
Ne o? Sünger şey. Şey mi?
Arkadaşlar.
Aa, mikser adam. <laughs> Mikser adam.
Vallahi ben de korktum.
Çek mikser adam. Bak. Aa, mikser adam yine. Mikser adam. <laughs>
Salak.
O kadar kolay değil bu, sakın deme.
En aşağı düştüm.
O üzüldü düştü aşağı.
Bak.
Mikser adam.
Size anlat.
Ne oldu?
Ana geldi. Bana sapladı yine geldi.
Ne oldu?
Kapadık kapıyı. Tam bir şey yok.
Bağırmak istemiyorum. Koş.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Kaç.
Siz bayağı sıcak anlar yaşadınız ha yan yana. Orada. <laughs> Aa Sarp bizim T'ye bas.
Söyle.
Senin ben götünü koyayım, el kol sallayacağım diye de kaçtım. <laughs> Kol sallıyor.
Makarena, makarena, makarena. İkiniz köşeleri çek.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum.
Bu ne? Mikser adam.
Abi kapat ya. Hayır, çıkmayacağız da kapı kapalı dursun. Çekiyor musun?
Bir şey yapmaz ya.
Niyetimiz mikser adama şuna bir pasta börek atın.
<laughs>
İçeride kaldı.
Adamla birlikte çıkıyoruz yukarıya.
İçeride kaldı. İçeride kaldı, içeride. Ne olduğunu şaşırdım.
Ay.
<laughs> Oğlum
Allah çarpsın siyah bir şey.
nerede? Aşağı düştü.
Geli zek çek. Aa, mikser adam yine.
Salak.
Mikser adam.
Otistik gerizekalı. Mal düştü aşağı gerizekalı. O üzüldü düştü aşağı.
Mikser adam.
Çıktı.
Tamam. O charge'lıyor. Bu taraftan gidelim. Gel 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 buradan yol.
Umut abi bir şeyler söyle.
Evet abi. Bağırmak istemiyorum.
Ben bir şey yok.
Koş. Çığlık atmak istemiyorum. Kaç.
Siz bayağı sıcak anlar yaşadınız ha yan yana. Orada.